Herkese merhaba çocuklar. Bugün 5. sınıf konusu olan tam sayılı kesri bileşik kesre nasıl çevirdiğimize bakacağız. İlk olarak birinci maddemizden başlıyoruz. Tam kısım kesrin paydası ile çarpılır. Tam kısım ile kesrin paydasını çarpıyoruz. Daha sonra bulduğumuz sonucun üzerine payı ekliyoruz. Bulduğumuz toplamı pay kısmına yazıyoruz ve tabii ki payda ne oluyor? Asla değişmiyor. Aynen yazıyoruz. Bir örnek üzerinden yapalım. Ne dedik? Önce tam kısım ve payda çarpılıyor. Yani ikisini ne yaptım? Öncelikli olarak çarptım. Daha sonra bulduğum sonucun üzerine 2'yi ekledim. Ne diyoruz? Topla. Ve bulduğumuz sonucu ne yapıyormuşuz? Pay kısmına yazıyormuşuz. Buraya da yaz diyelim. Peki paydamız ne oluyordu? Aynen kalır. Aynı kalacak. O zaman paydamızı direkt yazalım 5 diye. Yan tarafta işlemimizi yapalım. Önce ne dedik? Tam kısımla paydayı çarpıyoruz. 3 çarpı 5'ten çarpımımızı 15 bulduk. Daha sonra 15'in üzerine ne yapıyoruz? 2 ekliyoruz. 17. Ben artık pay kısmımı buldum. Demek ki benim tam sayılı kesrimin bileşik hali 17 bölü 5 veya diğer okunuşumuz olan 5'te 17 şeklinde buluyoruz çocuklar. Bir örnek daha yapalım. Tekrar olsun. Kesrimiz 5 tam 6'da 3 olsun. 5 tam 6'da 3. Ne yapıyorduk? Önce çarp, daha sonra topla. Önce çarp, daha sonra topla. Bunu unutmuyoruz. İlk önce çarpıyoruz. 6 ile 5'i çarptım. 30. Bulduğum sonuca payı ekledim. 33. Bu neydi? Benim pay kısmımdı. Yeni kesrimin, bileşik kesrimin pay kısmı. 33'ü yazdım. Peki paydamız neydi çocuklar? Tabii ki aynı kalıyor. Her zaman paydamız aynı kalıyor. Bulduğumuz bileşik kesrimiz neymiş? 33 bölü 6.